Nefes Gazetesi, Deniz Zeyrek, aynı santrala 10 kat fazla ödüyoruz. 29 Ocak 2026. Salı akşamı Sosyal Demokrasi Derneği'nin organize ettiği Uğur Mumcu'yu anma etkinliğindeydik. Profesör Doktor Ahmet Yıldız'ın moderatör olduğu panelde CHP Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz'la konuştuk ve katılımcıların sorularını yanıtladık. Konu Cumhuriyet Gazetesi'ndeki masasında üzerinde yolsuzluk masası ibaresi bulunan bir tabela koyan Uğur Mumcu olunca söz ister istemez yolsuzluk meselesine de geliyor. Bizim oturumda da ana konu yolsuzluk oldu. Deniz Yavuz Yılmaz konuşmasını yaparken Akkuyu Nükleer Santrali ile ilgili önemli bilgiler açıkladı. O bilgileri dayandırdığı belgeleri de benimle paylaştı. Benim için sürpriz olduğunu söylemeliyim. Konuşmacı olarak gittiğim bir panelde çok önemli bilgileri ortaya koyan belgeleri önümde buldum. Deniz Yavuz Yılmaz öncelikle Akkuyu Nükleer Santrali ile ilgili bilgiler paylaştı. 1. 9 ada büyüklüğünde bir vatan toprağı nükleer santral için Rusya'ya devredilmiş vaziyette. 2. Santralin tamamı Rusya'ya ait olacak ve Türkiye 15 yıl boyunca kilowatt saati 13 dolar sentten elektrik satın alacak. 15 yıldan sonra da piyasa fiyatıyla alım yapılacak. 3. İşletme süresi 60 yıl, 20 yıl uzatma hakkı var, 20 yıl söküm süreci var. Toplam 100 yıl. Yani santral bugün işletmeye alınsa 2125 yılında hayatımızdan çıkacak. Kim öle kim kala. En az 5 nesil sonrası demek. Verilen bilgileri biraz daha detaylandırayım. Bu santralin Rusya devlet şirketi Rosatom'a maliyeti ne? Kredi geri ödemeleri, faizler dahil 24 milyar 229 milyon dolar. Türkiye Akkuyu Termik Santrali'ne ne kadarlık bir teşvik uygulayacak? Verilecek teşviklerin tutarı 9,8 milyar dolar. Rusya işletme süresi boyunca Akkuyu'dan satacağı elektrikten ne kadar kâr edecek? Sadece 15 yıl boyunca kilowatt saati 13 sent dolardan satılacak elektrik için 37 milyar dolar ödenecek. Geri kalan 45 yıl artı 20 yıl uzatma artı 20 yıl söküm dönemi boyunca tam 207 milyar 399 milyon dolar. Akkuyu'nun yapım ve işletme maliyeti düştüğünde Rusya'nın işletme boyunca toplam kârı ne olacak? 188 milyar dolar. Türkiye yılda 3 milyar dolarlık elektrik satın alacak. Şimdi gelin bu bilgilere başka bir bilgi ekleyelim de nasıl soyulacağımızı daha iyi anlayalım. Rusya ile Mısır hükümeti de 2015 yılında bir nükleer santral anlaşması imzaladı. Anlaşmaya göre Akkuyu'da yapılan nükleer santralin ikizi Mısır'ın Akdeniz kıyısında Matruh kentinde El Dabaa nükleer santrali inşa ediliyor.
Boşuna ikizi demiyorum. Akkuyu ve El Dabaa'nın ortak özelliklerini yazınca neden ikizi dediğimi anlayacaksınız. İki santrali de Rosatom yapıyor. İki santralde de VVRE 1200 3. jenerasyon basınçlı reaktör kullanılıyor. İki santralde de 4 ünite var. İki santralde de her ünite 1200 MEWE brüt, 1100 MEWE net güç söz konusu. İki santralin de kurulu gücü 4.8 gigawatt brüt. İki santralin de maliyeti 25 milyar ABD doları. Peki iki projenin farklılıkları ne? Yanıt basit, ülkelere maliyeti. Mısır 25 milyar dolarlık maliyeti Rusya finansmanı ile karşılıyor. Rusya'dan kredi alıyor. Geri ödeme %3 faizle 22 yıla yayılıyor. Santral çalışmaya başladığı günden itibaren Mısır'ın olacak ve en az 100 yıl boyunca işletilecek. Türkiye'deki santralin 25 milyar dolarlık maliyetinin tamamını Rusya karşılayacak. Türkiye bunun karşılığında Rusya'dan en az 60, en çok 100 yıl elektrik satın alacak. Anlaşmada alım garantisi var. Bu garanti 15 yıllık dönemde kilowatt saati 13 dolar sente alınacağı garantisi. Hali hazırda ülkemizde 1 kilowatt elektriğin satış fiyatı 3 dolar sent civarında seyrediyor. O 15 yıllık dönemde Türkiye'ye yaklaşık 37 milyar dolar fatura çıkıyor. Deniz Yavuz Yılmaz'ın paylaştığı belgelere göre geri kalan dönemde de yaklaşık 150 milyar dolar elektrik parası ödenecek. Birbirinin ikizi olan iki santral, biri Akkuyu'da, diğeri Matruh'ta yani Mısır'da. Ruslar Türkiye'de yaptıkları santralden yapacakları garantili elektrik satışıyla yıllara sari 188 milyar dolar kazanacak. Akkuyu santrali Mısır'daki gibi 100 yıl kullanılsa Türkiye'nin cebinden 210 milyar dolara yakın para çıkacak. Mısır'sa santralin finansman giderleri dışında herhangi bir ödeme yapmayacak. Bu da 22 yılda 25 milyar dolarlık bir maliyet demek. Soracağım soruya bu projede imzası olanlar yanıt vermez. Ancak şu ana kadar paylaştığım bilgilerden yola çıkarak siz karar verin. Birbirinin aynısı olan iki santralden Akkuyu'nun bize maliyeti neden El Dabaa'nın Mısır'a maliyetinin 10 katını buluyor?